Evet, bu kanalın ismi Mind the Positive. İngilizce bir kelime.
Evet, Türkçesi de var.
Nedir?
Pozitif farkındalık.
Pozitif farkındalık. Peki, pozitif farkındalık nedir?
Mind the Positive, pozitif farkındalık nedir? Okey. Birincisi İngilizcesinden birazcık gideyim ve ondan sonra Türkçesine doğru kayayım istersen. Mind, zihin, pozitife odaklan. Zihninle pozitife odaklan anlam olarak. Veya zihin pozitiftir veya çünkü pozitif değildir aslında, pozitif olabilir. Bunun arka planındaki bütün felsefe o. Pozitif farkındalık neden? Çünkü bizim yapısal yaratılışımıza istinaden zihnimiz var olan bütün negatif, hani olumsuz olabilecek bütün en kötü senaryolarını üretmekte, türetmekte, yaratmakta inanılmaz beceriklidir.
Evet. Bu kadında da erkekte de aynı, öyle değil mi?
Değil, değil.
Peki.
Bence değil. Yani aslında buraya belki birkaç erkek konuk getirsek. Hani bakalım ne diyecekler. Erkekler daha rasyonel. Erkekler daha 1-0 gören varlıklar. Tabii erkek kadın diye ayırmaktan ziyade birazcık da eril ve dişil enerjiye daha hani kaydırmak lazım tartışmayı. Ama kadınlar çok daha geniş kapsamlı, çok daha çok multiple, nasıl diyeyim, çok etmenli bakan varlıklar. Çok katmanlı ve yelpazesi çok geniş ve çok katmanlı. Çok farklı renk katmanları ve tonlarıyla görebilen varlıklar. Dolayısıyla gidip en karanlığa doğru gidebilen hani senaryo vari anlamda. Ama erkek de kadın da en kötü senaryoyu zihinsel olarak, zihnin yarattığı şey olarak böyle bir şeysi, teamülü var. Şimdi bu teamülü yapısal olarak değiştiremeyiz. Ama nasıl değiştirebiliriz? Düşünsel olarak, bilinçli olarak. Ve bunun ilk şeysi de, yolu da farkındalıktır. En öncesi, evet benim zihnim bana hani negatife doğru, olumsuza doğru kaydırma oyunları oynuyor. Bunun farkında olmak ve ondan sonra da bunu nasıl daha pozitife doğru itebilirim? Zorlamayla değil ama. Bunu doğal, akışında, sakin, yumuşaklıkla, şefkatle, sevgiyle, yani kendini zorlamadan, kendini yıpratmadan, kendini böyle bir kastırmadan, sevgiyle, yumuşaklıkla.
Pozitif farkındalık.
Evet ve bence olabilir. Olabilir.
Bence de.
Evet.
Evet, pozitif zihin, pozitif farkındalık.
Tabii ki, tabii ki her yerde işte şey pembe gözlüklerle Pollyanna vesaireden bahsetmiyorum.
Tamam. Elbette.
Şöyle bir örnek vereyim ister misin?
İsterim.
Tamam, okey. Şimdi sizin orada kaç derece hava aşağı yukarı?
25-26 İstanbul şu an.
Bizim burada 17 derece.
Barcelona'dasın.
Evet, Barcelona'dayım. 17 derece. Sizin orada 25-26 derece. Biz bu derecelere sıcak ya da soğuk diye bir etiket atfedebiliriz. Öyle değil mi?
Doğru.
Okey. Tek bildiğimiz şey 25 derece veya 17 derece. Buna 17 derece burası soğukmuş diyebilirim. Veya İstanbul için 25 derece orası sıcakmış diye. Başlangıç öyle başlamalı. Ben yani o pozitif farkındalığa doğru gelebilmek için farkında olup ha bu sadece bir gerçeklik, bir var olan gerçek, fact şeklinde bunu kabul etmek. 17 derece. Ben buna evet soğuk diye atfediyorum. Okey ama başkası için bu sıcak da olabilir. Kuzey ülkeleri için. Veya 25 derece bir Suudi Arabistan'da yaşayan birisi için gayet serin, o ne kadar güzel bir hava diyebilir. Şimdi tamamıyla nereden baktığın önemli bir. Nereden baktığını bir kenara koyarsan o kendi duygusal, kişisel öznelliğini arka plana atarsan olaya objektif baktığında Var olanı olduğu gibi görebilme yetini kazanıyorsun. Hani o ayarı sağa doğru, hani olumluya doğru çekebilmek için önce bir özne, yani subjektiviteden uzaklaşıp objektiviteye doğru kendini kanalize etmektir önemli olan.
Evet.
Sonra yavaş yavaş aslında tamam okey 25 derece bir Suudi Arabistan'daki için aslında gayet hani keyifli bir hava. 17 derece Norveç'te yaşayan biri için gayet güzel bir hava vesaire.
Sıcak. Evet.
Bu dinamizmleri getirmek akla ve ondan sonra da okey bu 17 derece bana ne kadar hizmet ediyor, ne kadar hizmet etmiyor. Ona göre daha net görebilme. Ve sonrasında evet 17 derecenin ama güzel tarafları da var vesaire diye bunun devamını getirebilme.
Evet. Pozitif farkındalık gayet iyi tanımlandı ve bu kanal pozitif farkındalığa davet edecek hepimizi. Pozitif zihin için biz kapılar açacağız, yöntemler, yollar sunacağız, deneyimler paylaşacağız.
Evet. Evet.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Aynen dediğin gibi.